Dedim sana.
Really?
on dolarmış arkadaşlar. Bence çok mantıklı. on dolara yirmi dört tane kola aldım. Çocuk gibi oradan oraya gezdiriyor beni ya sabahtan beri. Elif terleme tamam. Para harcıyoruz ama terleme tamam. Hello.
Hello.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz ilk defa böyle adam akıllı bir ev alışverişi yapmaya geldik evde. Çünkü adam akıllı yiyecek hiçbir şey yok. Sadece bir Türk marketine uğrayıp işte mercimekti, nohuttu falandı filan da almıştık. Arkadaşlarımız bir yere önerdi. Ha, no frills.
Bir şey söyleyeceğim.
No
Free parking diyor. Nerede abi free parking?
upper level for customers. Aa, üst kat şey mi? Neyse bir şey olmaz.
Dedim sana. Dedim sana. Yok aşkım ara sokaklar binalara aittir.
E kendin de girdin gördün. Burası olmaz dedin çıktın.
Evet arkadaşlar, Walmart'ı, Dollarama'yı veya işte birkaç tane daha vardı unuttum.
Hı. Dur şurayı göster.
Dollar Tree'ni.
Market. Ha şu. No frills.
Bunları duymuşsunuzdur illaki daha önceden. Bu biz tavsiye üzerine buraya geldik. Bakalım içerideki fiyatlar nasıl? Walmart'tan ve Dolar, Dollarama değil de Walmart'tan daha pahalı. Walmart'tan daha uygun.
Harf alayım.
<laughs> Walmart'tan daha uygun olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Hadi girip bakalım.
Ya Walmart burada pahalıymış. İşte Superstore falan da var. Onlar da pahalı dediler. Burası genelde e, uygun olarak alışveriş yapabileceğimiz bir yermiş. O yüzden hani Walmart Superstore'a falan gidip de fazladan para harcamanın bir anlamı yok. Costco'ya da zaten kartınız olmadığı takdirde giremiyorsunuz. O yüzden ha, ben de sevdim ha.
Evet, güzel bir iş var.
Sarı sarı ateş ediyor. Buradan bir tane araba alacağız şimdi. Sonra alışverişe başlayacağız.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Şurada görmüş olduğunuz L B yazıyor burada. Bak. dört doksan dokuz yanında da işte L B yazıyor. üçte bir L B dört yüz elli gram yapıyor. Yani buradaki fiyatlarda yanındaki L B yazısına dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela mushroom creamy bulk diyor. Bu işte dört doksan dokuz L B diyor. Bunun diyor dört yüz elli gramı beş dolar diyor. Alışveriş yaparken de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu detayı da verdiğimize göre ulan elmaya tekme attım. Yere düşmüş ama ben yapmadım. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz Türkiye'de e, bir markette daha küçüğü seksen lira mıydı?
Daha küçüğü. En son seksene gördüm.
Evet, söyleyebilir misin burada ne kadar olduğunu?
altı dolar. Bence gene pahalı ama.
Burada altı dolar.
Arkadaşlar ortalama yarım kilo muz. Gördüğünüz gibi sadece sıfır altmış dokuz dört yüz elli gramı, yani kilosu bir nokta dört dolar gibi bir şeye denk geliyor muzun. Evet, bir yemeğin olmazsa olmazı mı Elif Hanım? Neye geldik? Soğana. Soğan fiyatı ne kadar bakabilir miyiz acaba?
İki buçuk.
Ee, evet, bunun da dört yüz elli gramı, yaklaşık yarım kilosu iki buçuk dolar. Abla kaç kilo vereyim? Bu benim dikkatimi çekti. Şöyle altılı muffin dört nokta yetmiş yedi dolara.
Bak burada da donatlar var. Gel onları da göster.
dört nokta yetmiş yedi dolar.
Mesela bak minnoş donatlar.
Donatlar. Aa, çok tatlı.
Dört buçukmuş. Şunlar da.
Şu dört buçuk dolar.
Şunlar. Asıl bu daha bence.
Büyük donatlarda.
Bu daha büyük.
Bunlar ne kadar?
Üç buçuk dolar bu.
Bu niye dört buçuk dolar o zaman?
Bence minik şekil şukul yapmışlar diye.
Oha. Rengarenk bir reyona geldik arkadaşlar. Donutlar, donutlar, tatlı tatlı şeyler var burada.
Yani ben tatlı yapmam ki. Her şey var zaten.
Fiyatlar dört dolar, dört dolar, üç dolar, yedi dolar gibi fiyatlar. Mesela şuradan bakalım. Başka. Bu neymiş? Yine bu da ufak banana chocolate diyor. Kaç? üç yüz otuz altı gram. Gram dört buçuk dolar mı? Yok. Kaç dolar? Evet, dört buçuk dolar.
Bırak.
Wrap yapacağım.
Ama çok çeşit var ben en ucuzu.
Bakıyoruz. Ne kadarmış?
Zaten bunun tarihi mi geçmiş?
dört dolar. O ne kadarmış aldın? O da dört altmış dokuz. Çok bir farkı yok. Okey.
It should be triple that price.
Really?
It should be triple. I'm buying three. You can make steaks.
Really? Oh.
Fifteen dollars, make make ten steaks.
It's nothing.
I, I can't believe that. I'm buying three I, before they change the price.
Adam dedi ki ben bu fiyatı doğru mu görüyorum dedi. Ben dedim ki bu ne dedim? Biftek dedi. Bundan dedi sekiz dilim biftek çıkar dedi. Ve on beş dolar dedi, inanılmaz ucuz. E, fiyatını ne kadar ucuza koyduklarını anlamadan ben üç tane alıyorum bundan diyor.
<laughs>
Sen yer misin biftek?
Kutay'ın tadı bence o ya. Kutay'a mı alsak? Evet, kıyma gösteriyordunuz en son. Ne kadardı kıyma?
Hı. E, club size diyor bir buçuk kilo. Yani büyüklüğünü de anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama ayı gibi yani on dokuz dolar.
on dokuz dolar. Bir buçuk kilo kıyma.
Evet. on yedisi de var. Bu da hayvan gibi.
Peki Türkiye'de ne kadar kıyma? Kilosu biliyor musunuz?
Kilosunu bilmiyorum ama yani şurada ufacık bir şey aldığımda bir sürü para ödüyordum.
Şu an üç yüz lira falan diyorlardı en son. Evet, burada arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Hayvan gibi kıymalar on beş dolar vesaire. Peki de Kanada şartlarında kendimize dikkat edip vitamin almamız lazım. Elif Hanım, elinize tuttuğunuz portakal suyunun kilosu, kilogramı ne kadar? iki nokta altmış üç diyor.
Çok ağır.
iki buçuk kilo portakal suyu arkadaşlar. Fiyatını gösteriyorum.
Biraz pahalı mı yoksa çok mu büyük gerçekten?
altı yirmi dokuz.
En sevdiğim. Buradan böyle mini waffle'lar satılıyor. Böyle ekmek ısıtma makineleri var ya da tost makinesi. Her yerde şey alıyor. Bunu aldım da beş dolar. on altı tane var içinde.
on her sabah iki tane yesen.
Mesela bakın ya hazır lazanya bile satılıyor.
Uh, yani üç gün yersiniz.
Of, o ne kadarmış?
on beş dolar, on dört doksan dokuz ama daha ucuzu da var, on üç dolara var. Evet, onun malzemesini alacağınıza direkt hop bir de hazır yapabilirsiniz.
Diyorum. Bunlar ne? Mesela patates değil mi bunlar Elif? Evet. Tırtıklı patates mesela. Ne kadarmış bu? bir kilo. Şu bir kilo böyle bir patates almak istiyorsanız ödemeniz gereken fiyat iki nokta kırk dokuz dolar arkadaşlar. Kurtarıcı bir nugget alalım dedik arkadaşlar. Kaç tane varmış şimdi? dokuz yüz gramı. Buna da altı dolar para ödeyeceğiz. Tabii arkadaşlar buradaki fiyatlar illaki araştırırsanız biliyorsunuzdur. Vergi eklenmemiş fiyatlar. Bunu aldıktan sonra kasada bir de bu fiyatların üstüne vergi ekleniyor. Bu konuda da bilginiz olsun.
Evet, ne gıcık bir sistem ya. Ekle koy işte vergisini. Ne uğraştırıyorsun adamı?
Evet. Elif Hanım, genel olarak fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi. Bazı şeyler daha...
Türkiye'ye bazlı.
Ha. Türkiye bazlı tabii ki de daha iyi.
Evet, bize de gösterebilir misiniz Elif?
Bir de burada şey diye ayırıyorlar. Dolabı kapat da öyle göstereyim. Sarı, beyaz falan diye yumurtaları ayırıyorlar.
Vallahi Allah.
Aynen. Bu dört buçuk dolar.
Kaç tane var şimdi? on tane mi? on iki mi?
on iki.
on iki yumurta dört buçuk dolar. Arkadaşlar.
Ee, mesela kocaman bir süt. Yani. Kilo kilo. Bir şey diyeceğim. Alacağım galiba, burada ucuz çünkü. <laughs> Normalde yediye alıyorduk, burada beş.
Evet, ne kadarmış? Kaç litre Elif? dört litre mi?
dört litre. Bunun çikolatalı versiyonu da var.
Oha. Evet arkadaşlar, çikolatalısı bile varmış.
Ben bunu iki tane alacağım.
Ne o?
Benim en sevdiğim cips barbekülü.
Ne kadarmış tanesi? Evet, bir otuz üç.
Ha, üç tanesi üç, üç doksan dokuzmuş Caner.
Evet arkadaşlar, burada genelde böyle kampanya oluyor. Genelde içeceklerde ve cipslerde, abur cubur bölümlerinde üç tanesi şu kadar diye. Kola. Kahveli kola varmış. Ben bunu ilk defa görüyorum. Bunun da fiyatı üç yirmi dokuz. Burada arkadaşlar bir de bu sistem var. Böyle koliyle aldığınız zaman çok daha uyguna geliyor. Altılısı kaç dolardı Elif? dört dolardı. Böyle koskocaman kaçtı bu?
on ikili.
Mesela on ikilisi yedi dolar ve biraz daha büyük diğerlerinden.
Ama daha büyük.
O yüzden bir tane bundan yedi dolara, bir de aynı fiyata kola alacağım ben.
Oha, bir tane daha var. Green.
Ops. Evet arkadaşlar, bir kampanya mıdır nedir bir şeyle karşılaştım. Size şunları göstermiştim. on ikilisi yedi dolardı. Ama burada otuz ikili bir kola var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, altı kere dört, yirmi dört yapıyor lan.
Allah seni kahretmesin.
yirmi dörtlüsü de on dolarmış arkadaşlar. Bence çok mantıklı, on dolara yirmi dört tane kola aldık. Bir de litrelikleri gösterelim. Şöyle. Bunların genelde fiyatları aynı arkadaşlar. Coca-Cola'sı da, şeyi de, Pepsi'si de burada çok göremedim ama kaç litre bu? iki litresi iki buçuk dolar civarı bir şey. Videonun sonunda bu arada toplamda ne kadar ödemişiz bunu da e, fişi göstererek açıklayacağız. Direkt merak edenler oraya atlayabilir ama atlamayın, izleyin bence.
Ama fıstık ezmesi aldım. Bu üç dolar. Bu da iki buçuk dolar. Ha, sekiz kilo pirinç var.
sekiz kilo.
<laughs> Aynen.
sekiz kilo pirinç. Ne kadar peki bu sekiz kilo pirinç?
yirmi iki dolar. sekiz kilo pirinç arkadaşlar. Burada yine burada da pirinç var. Bu da iki kilo. Bu da altı dolar.
Yağ, tereyağı ama yemekler için kullanılmıyor.
Ne için kullanıyor?
Ekmek sürüyoruz.
Hmm. Kaç para?
Tadı güzel ama. İki buçuk dolar.
Hadi bakalım. Elif yine Türk mantığı ucuzluğa kaçtı, bir şeyler buldu burada. Merak ediyorum ama göremiyorum. Evet. Activia yoğurt bulmuş. Kaç dolarmış? iki doksan dokuza düşmüş. İndirimliymiş. Niye böyle bir şey de yapıyorlar fıstıkları anlamadım ama bildiğin peşe doldurmuşlar. dört yetmiş dokuz. Evet, bulyonlara geldik.
Pahalı ama yapacak bir şey yok.
En azından Knorr'un bulyonunu bulabildik arkadaşlar. üç on dokuz tanesi bunun da. Makarna soslarına geldik. Çok güzel gözüküyorlar ama ya. Ne kadarmış peki bunlar mesela? Bunlar da iki altmış dokuz, iki kırk dokuz. Klasik olan var. Bunlar pahalı, kapaklarından belli zaten.
Bunlar pahalı.
dört kırk dokuz. Biz yine ucuz olanını sepete attık.
Ama tadı güzel ama <laughs> beğeniyorum onun tadını.
Ne alacağına karar veremedi. Çocuk gibi oradan oraya gezdiriyor beni ya sabahtan beri. Duydu. Neymiş o? Kupon var.
Aa, ben bu parmesanları arıyorum ya. Ben neden bulamadım bunları?
Kuponlarla bu parmesanları bir dolara mı alıyormuşsunuz?
Hayır, bir dolar indirimli aldım.
Ah tüh be. Makarna fiyatlarına.
Bak burada lazanyaları ne kadara satıyorlar.
Of. Ne kadar? iki yetmiş dokuz.
iki yetmiş dokuz. Yani bizim ülkemizde neredeyse seksen liraya satıyorlar utanmasalar.
Belki de olmuştur o kadar. bir kilo makarna arkadaşlar dokuz yüz gram. iki yirmi dokuz. iki dolar yirmi dokuz kuruşa böyle bir makarna alabiliyorsunuz. Gıdaya geldik. Elif yemek yapmaya bazen üşendiği zaman bunları kullanacağız.
<laughs> Bu iki dolar.
Evet, ne kadarmış bu mesela? Hem
Bu cheddar peynirli ve şeyli.
patates ve cheddar peynirli bir şey.
Bence sen şey yemezsin.
bir kiloya yakın ve iki dolar. Lazanyayı deneyelim. Bu arada bayağı büyük. iki buçuk kilo diyor Elif. iki nokta yirmi yedi diyor.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Kocaman. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu kaburga. Tahmin edin ne kadar. Hadi içinizden bir sayı tutun. Bilemediniz. Yarım kilosu yani dört yüz elli gramı iki doksan dokuz. Yani mesela bu on iki dolarmış.
Aldık ama.
Evet, hiçbir şekilde buradan ne çıkacak bilmiyoruz.
<laughs> İşimize yararlı bir şey aldık mı hiçbir fikrim yok.
Yemek konusunda. Şöyle doldurduk.
Pasa böyle şeymiş gibi.
Alt böyle dolu. Alt dolu.
Pasa böyle abur cubur <laughs> almış gibi geliyor.
Evet, bir sürü şey aldık. Şimdi ben bir kafamdan fiyat söyleyeceğim. Elif söyleyecek. Bir de siz aklınızdan bir fiyat söyleyin bakalım. Bu araba sizce ne kadar tutmuş olabilir? Şöyle kenara çıkalım. İnsanları da rahatsız etmeyelim biz. Ops. Evet Elif Hanım, dinliyoruz. Sizce ne kadar tutacak?
üç yüz.
üç yüz. Benim şöyle bakmam lazım şuna dur. Hmm. üç yüz dedi.
üç yüz dört yüz mü dedim?
Evet.
Tamam.
Sen de bir şey söyleyebilirsin. iki yüz elli üç yüz diyebilirsin mesela.
üç yüz dedim ya ben.
Direkt üç yüz mü net yani. Küsürlü gelse üç yüzü geçmez diyorsun.
üç yüze yakın yani. Hayır, üç yüzü geçebilir. Örnek veriyorum. üç yüz yirmi falan da olabilir.
Bak ben üç yüz üç yüz elli dedim. Ben üç yüz üç yüz elli dedim.
Tamam, ben de üç yüz üç yüz yirmi diyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Benim ihtimalim daha yüksek. Çünkü üç yüz on bile olsa ikimiz de kazanmış olacağız.
Peki bu kadar şey bizim poşetlerimize sığacak mı?
Sığmayacak. Mecbur poşet almak zorunda kalacağız.
Hayır.
Elif terleme tamam. Para harcıyoruz ama terleme tamam. Hepsini içeceğim.
<laughs>
Kutay sana yok Kutay. Hepsi benim. Bunun da hepsi Elif'in. Özüm sen de bundan içemezsin.
Ben, ben özüme içiririm.
Oğlum kızım ben bunu Kutay'a aldım zaten. Kendime almadım.
Allah Allah.
Hadi yavrum hadi. E bitti mi buradaki?
Şu domatesler düşecek. Bıdı bıdı bıdı.
Evet arkadaşlar. Tek başıma taşıdım hepsini.
<laughs>
Elif Hanım sadece şu ikisini yere kadar taşıdı. Onu da yolda yakaladım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Neredeyse beş poşet gibi.
Şu evin köpekleri deliriyor şu an.
Evet. Neredeyse dört beş poşet alışveriş yaptık. Sabah girdik, akşam çıktık resmen şu an.
Evet.
Bayağıdır içerideyiz.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen kaç duydun?
Ya ben iki yüz oldu, iki yüzlü bir şey olduğunu duydum ama sonunda kaçırdım böyle. Bununla yoldurmakla uğraşıyordum. Odaklanamadım, tam anlamadım.
Sen, sence kaçmış gibi yani bu kadar eşya? Kaç duymuşsun gibi hissediyorsun?
iki yüz kırk bir diyorum ben.
Hmm. iki yüz dolar tuttu.
iki yüz dolar mı? Sadece iki yüz dolar.
iki yüz on olması lazım.
Fiş nerede, bakabilir miyim fişe? Fişi bana verir misin be? Ne olur kaybettim deme fişi ama. Arkadaşlar fiş elimizde.
Uy dur.
Ahan da böyle kazık kadar. Kocaman. Hepsinin fiyatı tek tek yazıyor.
Tek tek söyleyemem çok. iki yüz, iki yüz, iki yüz bir.
iki yüz bir dolar. Bu kadar şey iki yüz bir dolar mı tuttu?
Ben en az üç yüz bekliyordum ya.
Ben de üç yüz üç yüz elli arası bir şey bekliyordum.
Şaşırdım.
Ve bayağı bir şey aldık yani. Dizmesi biraz zor oldu.
Biz bayağı bir şey almışız ya. Daha bunların altlarında olan şeyler de var.
Evet, görünmeyenler de var.
Sığmadı resmen minnak masamıza.
Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki ulan siz görgüsüz müsünüz?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda bir kere Türkiye'de girip de bu kadar alışveriş yapmadım.
Ben onu söyleyecektim. Türkiye'de evlendiğimizden beri hiç böyle bir alışveriş yapıp da eve gelmemiştik.
Hep böyle parça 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 parça.
Evet.
Ne ihtiyacımız...
Caner şoka git yoğurt al. Caner şoka git mantı al. Caner bunu al. Reklamı da yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bunu göstermemizin amacı marketteyken her aldığımız şeyi size gösteremedik. Ee, çok da uzun vakit geçirdik markette. Hani çıktık, hava kararmıştı gördünüz siz de. Hani ne kadar bir şeye bu parayı ödedik bunu görmenizi istedik aslında.
İçecek, meyve, sebze buradalar. Ya parmesanından tut aldık yani.
Ver.
Bu yoğurt. <laughs>
Hı hı.
Yoğurt, cips aldık. Üç tane. Ee, waffle aldık, yumurta aldık, chicken nugget aldık. İki tane Activia aldık. Ee, yağ aldık. Tavuk sosu aldık.
Cips için sos aldık. Sabah Caner Beyciğim e, şey istedi, çikolata istedi.
Çikolata istedim. Şöyle soda aldık altılı.
E, makarna aldık. Sabah yemek için mısır gevreği aldık. Lazanya aldık. Caner Bey gene kendine çikolata aldı. Makarna sosu aldık. Yine yoğurt var. Ketçap var. Soda var.
Bu arada bunun fiyatını söylemek istiyorum arkadaşlar.
E,
Bu dörtlü kocaman bu arada. Bu Snickers küçük değil. üç buçuk dolar, bilginiz olsun.
süt aldık. Un aldık. Ekmek aldık. Patates kızartması aldık. Böyle garip börek gibi bir şey var. Onu aldık. Lavaş aldık.
Normal ekmek aldık. E, aldık da aldık.
Aynen. Aldık aldık. Yani sebze, meyve zaten burada var. Yani çıkar bir şeyler inşallah.
iki yüz bir dolara bu alışverişi yaptık arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz.
Yani bir yerde bak kahve aldık, soya sosu aldık, şey aldık, portakal suyu aldık. Yani çay bile almışız.
Ne o? Fıstık ezmesi mi?
Fıstık ezmesi bile almışız.
Evet.
Bence genel olarak böyle hep böyle şey almışız. Böyle abur cubur bir şeyler almışız. <laughs> Ama şu an evde hiçbir şey yok. Bir de ne bileyim normalde annemler böyle temel şeyleri getirdikleri için tam ne alacağımızı bilemedik ama buradan bayağı bir bizi kurtarır yani bunlar. Çünkü evde de var bir şeyler.
Evet, kıyma ve tavuğumuz evde var zaten.
Kıyma tavuk evde var. Nohuttu, kuru fasulyeydi. Niye öyle tepeye tuttun daha demin sen? No. <laughs> Nohuttu, kuru fasulyeydi, mercimekti.
Aa, bak bak burada.
Bunların hepsini zaten Türk marketinden almıştık.
Evet.
Onlar da var. Yani bunlarla birlikte o, bence onlar bize bayağı bir yeter diye düşünüyorum.
Evet. Siz istediniz, biz çektik market alışverişi. Ama bir video daha çekeceğiz. O da dollarama olacak herhalde.
Evet, Dollarama.
Dollarama Elif gezmeyi çok seviyor.
Dollaramayı göstermem lazım. Orası cidden çok güzel.
Evet. İnternette de videoları var.
Çok çok bir şey bulabilir misiniz? Ve belli başlı temel şeyleri bulursunuz ucuza. Böyle mesela bazı şeyleri bilerek almadım ben.
Hı hı.
Çünkü biliyorum ki Dollarama'da daha ucuzu bulabilirim.
Evet. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu tarz farklı içerikler çekmemizi istiyorsanız veya istek harf alayım veya çekmemizi istediğiniz içerikler varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz.
Sallanma oğlum, düşeceğim.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Biz çok yorulduk. Bay bay.
Bay bay.